Her Şey Dahil kanalından merhabalar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Irmak'ı Atlas'a isteme merasimi Aylin'in konuşmasıyla büyük bir coşkuya dönüşür. Arif hemen Sevgi'yi arar, müjdeyi ise Aylin telefonda annesine verir. Irmak ve Atlas cephesinde her şey yolundayken Bekir, hapishaneye girmemek için tüm gücünü kullanır. Kartal, yapayalnız kaldığını düşünür ve Cafer ona kol kanat gereceğini söyler. Kartal'ı bu kötü günlerin içinden çekip alacak kişi ise Atlas olacaktır. Bekir'in mahkemesinde Hikmet ilk defa cübbesini giyer ve kim olduğunu ilk kez söyleyerek Cafer'i savunur. Duruşmanın sonucu ise büyük bir şaşkınlığa sebep olur. Atlas ve Irmak ise belki de en büyük sınavlarını Aylin konusunda vermek zorunda kalırlar. T R T bir ekranlarında büyük beğeniyle izlenen Kara Tahta dizisinin yeni bölümü yirmi dokuz Haziran Çarşamba akşamı saat sekiz itibariyle sizlerle. Bu tarz bilgi ve ilginç videoların gelmesi için Her Şey Dahil kanalına abone olarak beğenip yorum yapmayı unutmayınız.